Benim yanıma oturmadığınızda beni burada tek bıraktınız yetim gibi.
Yok be, ne eğitim, sen iki kişiliksin.
<laughs> Sen iki kişiliksin diyor.
Baba sen gel bari.
Ben seni yalnız bırakmam yavrum. Sen canını sıkma. Canım kızım beni.
Sen de iyi ağlıyorsun ha baba.
İsmet sen ee, öyle diyorsun ya. Bak sen bu videoda yorumları sen, sen okuyacaksın özellikle.
Tepki verin. Linçleyin
Yo.
He.
İsmet'i.
He.
<laughs> Linçleyin.
<laughs> Yo, bana bana bir şey demezler.
Ben ee, sadece kızımı değil, ben çocuklarımın hepsinin aynısını seviyorum. E, gerçekten de öyleyim yani. Gelinim olsun, kızım olsun, oğullarım olsun, damatlarım olsun.
Ben uzakta.
Damatlarım derken sanki kaç lira var?
He?
Sanki
Bir tane.
Yani damatım işte.
Yani damadı iki kişilik sayıyorsan o ayrı.
Evet.
<laughs> Lokman iki kişilik ondan diyor. <laughs>
<laughs>
Öyle demiyor da yani.
Gelen giden diyor ki ya şey e, yenge diyor sen buna ne veriyorsun diyor. Neyle besliyorsun, küspe mi veriyorsun? Dedim küspe ne? Hayvanlara verilen yemiş baba. <laughs>
Evet, siz e, küsmeyi müsmeyi bilmezsiniz yavrum. Siz bu, bu çağları görmediniz.
Hmm.
Biz gördüğümüz için biliyoruz
köyde
Hmm.
neyin olduğunu.
yaşamadığınız için bilmiyorsunuz.
Ama lokma da kilo yakışıyor ya. Zayıf yani adam güzel değil.
Şimdi e, zayıf adama zayıf diyorlar.
Yavrusu
Kilolu adamı da çok kilolu diyorlar.
He.
En iyisi benim değil mi?
Yok sen çok zayıfsın. En iyisi İsmet.
Fiziğim güzel. Ben de iyiyim kızım. Ben boyuma göre ben kilom yine iyi yani.
Yok ya çok zayıfsın. Bu fırtınada dışarı çıktın mı?
İyi.
<laughs> Uçtun mu?
He. Ne uçacağım kızım? Bu rüzgar kendisi kendi kendini götürdü. Beni götüremedi ki.
Ya beni bile götürüyordu. Seni nasıl götürmesin?
Bak.
Ha.
Allah Allah. Demek seni hiç duramamışsın yolda.
Sen benden hafifsin. Seni götürmesi lazım.
he, geldin ay gidiyor Ayşe.
Ne zaman gideceğim belli değil. Anne sen de hemen gönderiyorsun beni.
Evet.
<laughs>
<laughs> e,
<laughs> Demin demedin mi sen bana az öncesi yemek yerken? Anne buraya gideyim, oraya, buraya geleyim, oraya özleyeyim, buraya gideyim, sizi özleyeyim demedin mi?
Dedim de gideceğim mi dedim. <laughs>
e, kızım abisine gidecek. Gelmiş yine de bir gece de orada yatayım dedi. Ama bir gece yatabilir, ama iki gece yatabilir.
Evet.
O ona kalmış.
Onun, onun kararı. Ona bir şey diyemeyiz. Kaç gün kalmak istiyorsa kalabildiği kadar kalabilirsin.
Bir gün kalır gelir.
Onda sıkıntı yok yavrum. Ee, senin de öbür tarafta evin var.
Onları da yalnız bırakmak lazım şimdi yani. Yeni evli çift sonuçta.
Şimdi yanlarına gitmesen küserler. Kahvaltıya gittin ama
Sabahtan beri arıyorlar ya bu neredesin diye.
hangi taraf?
Abimler Gamze de arıyor.
He.
Hiç beni aramıyorlar ha.
Dedim ki babam yemek yemeden akşam yemekten sonra götürdüm dedim.
Şaka bir yana da.
Ben
Arada
Kahvaltı,
uzaktan geldim ondan.
ha, arada bir ben de gidiyorum zaten.
kahvaltıda ne yapmıştı dün sabah? Niye?
Sigara böreği vardı, biber kızartması vardı, menemene vardı, yumurta haşlamıştı, gözleme yapmıştı.
Oh ne güzel.
Daha ne yapsın?
Ondan sonra işte kahvaltılıkları vardı.
Daha ne yapsın?
Gelinim de becerikli be.
Maşallah.
Aynen bayağı bir şeyler yapmıştı sağ olsun.
kırk bin kere maşallah.
Hiç erinmez yapıyor vallahi.
Nazar değmesin.
Ha patates de kızartmıştı.
Bu
Dedim mi patates kızartmasını?
Onun hepsini siz miydiniz?
Vallahi ben bir patates kızartmasını yiyebildim. Gözlemede soğan vardı, yiyemedim. Ee, sigara böreğinde de sosis vardı, yiyemedim. Ondan sonra menemeni yedim. Patates kızartmasını yedim.
iyi, daha.
Yemek türlerinde e, sıkıntı yaşıyor kızım.
Ama en azından doyurabiliyorum karnımı şu an. O yüzden hiçbir şey yemiyordum. Hiçbir şey.
Biz de biz de ona göre önlemini alıyoruz zaten.
Mutfağa bile giremiyordum.
Soğan, soğanın kokusundan
Pek haz etmiyor.
uçuyor. Turşunun kokusunu alsa zıplıyor.
Aynen. <laughs> Evdeki bütün bidonları gönderdim.
<laughs>
Geçen ben turşu satıyordum ya.
Ne oldu anne?
İşte şey yine isteyenler oldu, dedim abla yok. Yapamam dedim.
Ben şimdi giderken turşu falan göndermiş, getirmiştim köyden. Onları götürürüm nispetine. Arabayı bilmem bırakacak herhalde seni.
Ben almam turşu murşu.
Niye?
Bana mı vereceksin?
Yok canım, şey, yengeme götürdüm.
Ha yengeme ver. Yengeme ver.
Yengeme götürdüm.
Ben yapıyorum zaten de zaten yiyorum şu an.
Cabi sen de bize kahve yapacaktın.
Hmm.
Az önce öyle dedin, yemekten sonrası.
Ben yapayım ya. Ben dururken babam mı yapacak?
Evet. Evet. Birsen ablanın verdiği çiçekleri maşallah, bin kere maşallah iyi, burayı sevdiler ha.
Aloe vera'ya bak. Bak bak şöyle göster. Ha. Şuna bak. Mı olur ya? Dolu dolu.
Evet, güzel.
Onun
Bak elleseler anlayacaklar. İçi jel dolu.
Etli o.
Hmm. Ne var mı?
He, Gülsün Hanım, bu akşam yine
baş başa kaldınız.
baş başa kaldık.
Kalmadınız da daha kalacaksınız. Ben de gideceğim. Ayşe'yi bırakacağım.
Evet. Abisine götürecek. Ondan sonra biz de Gülsün Hanım'la böyle evde kafa kafaya verip dertleşeceğiz.
Bir anda ev doluyor, bir anda boşalıyor işte.
He vallahi.
Dünyanın kanunu böyle.
Kızım varsa ne zaman gelecek, ne zaman edecek belli değil.
Biz gideriz artık.
Ee, işte Allah'tan bir şey olmazsa hafta sonu gitmeyi düşünüyor.
Nasıl?
Alıştık da şimdi.
Bir git, bir gönderdik, tek, e, tek gönderdik, çift geldi.
Ayrılmak da kötü oluyor.
Bir daha ele, çocuk kucağında gelecek herhalde. Bebek kucağında <laughs> gelecek herhalde.
Aynen.
Hayırlısı olsun. Bir de şimdi tek çalışan, hadi de gelinmiyor.
Ailesine dünyaya gelsin de sağlıklı, sıhhatli günleri. Yani biz gideriz olmazsa. Yapacak bir şey yok.
Ya Allah da Allah razı olsun ki şu görüntülü telefonu icat edenlerden. O var işte hasret.
Yani damatım da sağ olsun göndermiş. Allah razı olsun.
İsmet şu balkondaki şeylere bir bakalım seninle de.
Şey diyeceğim. Ay, ona bakarız anne. Kahveleri de içeride içelim ya. Buraya hiç yormayalım.
Şu balkondaki
Mut mutfağa mı gidelim?
Ha, mutfağa gideriz.
Tamam oğlum, öyle yapalım o zaman.
şu balkona bir bakalım oğlum. Şey, abinkileri ayıralım köyden gelenleri. Ay.
Şunları da deyin şöyle şey yapalım da. Şunu deyin anneannem şey yaptı. Lahana turşusu. Bunu da bir abiye gönderelim. İki betim var. O da seviyor, Gamze de seviyor.
İyi.
Alıştı artık o da.
Alış alış alışmayacak bir şey yok anne ya. Bu
En azından şu huyunu seviyorum Gamze'nin de. Lahana yemeklerini hiç tatmamış, yapmamış ama kaşığın ucundan da olsa ben bunu yemem demiyor. Allah razı olsun. Tabii. Bunu da arkadaşlar şey yapmıştım. Kaldırıyor, hıspıt, ışpıt diyorlar. Sarımsak koymadık biz buna. İste, istediğimiz zaman pırasa turşusuyla karışık yine yapabiliriz. İstersek bar, barbunya ile süzüp. Onun için annem de sarımsak koymadı, koymayalım kızım dedi. Ağzını da kapattık. Uzak yakından da gör. Aha. Böyle iki tane yaptık. Birini ben kendime yapacağım. Aldım. O onun olsun, bu benim olsun. Ondan sonra
poşetleyelim de sonra kahvemizi içelim, biz de yavaştan gideriz.
lahana turşusu koydum. Aha, bir tane de lahana turşusu bir beş kilo da onun. Buraya geldiklerinde fazlasını ben alıyorum. <laughs> İşte buraya geldikleri zaman da yerler inşallah.
Nasip olursa.
İnşallah.
Evet, kızım kahvemi getirdi. Vallahi şimdi kızım senin bu ellerin alıştık.
Hı.
Sen gidince bize zor gelecek.
Alıştınız da. Ben gelirim yine.
Ayşe,
Sen artık daha ne zaman geleceksin yavrum ya?
şeker attın mı?
Daha
Attı attı anne.
Ha.
attı attı.
Ha attı.
Oğlum gel.
Geldim anne.
Şey, Ayşe giderken İsmet'le şey ayarladım. Fasulye turşusu, lahana turşusu var. Beşer kilo da bunlarda.
Kızıma turşu deme.
Tamam, ona, ona vermedim zaten biliyorum. O da evdekileri başkasına vermiş.
Yesem de vermezsin zaten. Hep gelinine veriyorum.
<laughs> Şimdi de kıskançlıklar.
Yavrum sen canını sıkma.
Babam çalar çalar getirir sana Ayşe.
Ben atarım arabaya getiririm. Sen niye canını sıkıyorsun yavrum?
Baba bir tane bidon yaprağını alayım dedim. Verirken de hiç istekli değildi. Alma etme dedi. Ben yine çaktırmadan götürdüm, tamam mı? Yaprağında gözümü kalmış ne? Yapraktan bir tane sarma çıkaramadım ya.
<laughs>
Yok be annemi.
Açıyorum yırtılıyor. Açıyorum yırtılıyor.
O nasip Ayşe. Annem öyle gözü kalmamıştır da.
Gözüm kalsa niye götür veriyorum manyak?
Vermedin ki.
Allah Allah.
Ben aldım. <laughs>
<laughs>
Kızımın ellerinden de bu akşam bir kahve içiyorum ben.
Şaka bir yana da.
Ben cimri miyim kızım?
Vallahi.
Anne sana bak şu konuda cimri mühim derken tutumlusun hani şey bazı konularda bazı konularda şeyin yok da.
Şimdi şimdi bak ben şimdi şunu söyleyeyim.
Cimriliği yok ya öyle ama tutumludur.
Benim elim açık. Doğruya doğru konuşuyorum. Ama tutum konusuna geldiği zaman Gülsüm Hanım bir numara. Ama ben e, nasıl anlatayım size kendimi?
Sizin sülalenin eli hep açık.
E,
Annemlerin sülalesinin eli hep tutumlu böyle sıkı.
evet gerçekten e, benim elim gevşek yani. Ben e, nasıl diyeyim size?
<laughs> Ya hani
Yani şu üç lira ise mesela ben giderim beş liralıktan alırım.
Elim açık diyeceğim. Evet dün dedim ki burada domates dedim on sekiz lira baba dedim gider seçe bakalım dedim seç markete. Ondan sonra bir dolaşalım dedim. Belki orada uygundur. Aman ne uygundur orada en fazla iki lira vardır arasında farklı. Gitti aldırmadı beni orada.
Ben iki lira için gezerim işte. Bu, bu cimrilikse arkadaşlar, cimrilik değil.
yok cimri cimrilik değil dedi bak.
Ben
Cimrilikle alakalı demedim ben.
Tutumluluk diyoruz tutumluluk.
Tutumlu olaraktan diyorum ben sana.
Tutumluluk diyor.
yani ben karım neredeyse oradayım yani.
Yani sen şimdi e, sen bizden daha benden daha
Ben de elim açıktı.
Ama evlendikten sonra annenin kıymetini öğrendin mi?
tutumlusun yani.
Yo evlendikten sonra kıymetten ziyade olması gerekeni yapıyorsun anneciğim.
Evet.
Evet.
Mecbur tutuyorsun.
<laughs>
<laughs> Tutmasan gidiyor.
Tutmasan gidiyor.
Evet. Geçimini bu da öğrendi. Yani bekarhane tamam. Bekarhane e, rahattı.
Oo yemediğim kalmamıştı.
Peki ben
Rahat hareket ediyordu ama evlendikten sonra kendini toparladı kızım da. Yani bir ev kurduğunu kurduğunu e, emin oldu.
Hiç kimse de beklemiyordu.
O yüzden kızıma da buradan teşekkür ediyorum zaten kendine. Canım kızım. Yani geçimini öğrendi yani.
Kimse diyordu bana bu tutmaz para bilmem ne yapmaz. Hepinizin yüzünü kara çıkart.
kim diyordu onu? Kim diyordu?
Annem.
He. Ben
Ama ben seni bak şey yapmışım yani, bayağı bir örnek olmuşum. Çünkü kızım bir de arkadaşlar ne yapıyordum? Şey alış maaşı aldığı zaman kıya, kılık kıyafetler fazlasıyla. Ben de müsrif yapma kızım, kenara at kızım.
Yok ben kılık kıyafete çok harcamıyordum. Ben gezmeye çok harcıyordum.
Neye harcıyordun? İşte harcıyordun ki.
Kılık kıyafet harcayan burada.
ama ben öyle her zaman almıyorum. Ben mesela her ay
Evet. İsmet'in bir huyu var. İsmet'in malına zarar vereceğine canını alından iyi.
<laughs> yok öyle ama şöyle parayı kolay kazanmıyorsun yani.
Aynen öyle İsmet.
Ya orası öyle de.
Kazanmıyorsun da benim aburam sökülse aman derim, diktiririm derim terziye ya da yenisini alırım derim.
Ben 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 tamam
Bu ana üçüncü Dünya Savaşı çıkarır yemin ederim.
ya hayır şöyle bir şey var bak.
<laughs>
Şimdi kendimde o hani kendim giyerken olsa tamam sıkıntı yok ama birisi gidip hani dış etkenden olan bir ma- sıkıntı olunca o zaman ben sinirleniyorum. Çünkü niye?
Evet. E,
Ben para veriyorum benim üstümde yırtılmıyor, kirlenmiyor.
Niye anacım babacım canın sağ olsun de ben yenisini alırım de.
Hani ya can, yok canı sağ olsun da hemen o alınmıyor işte Ayşegül.
şimdi e, malına e, daha değer verdiği için yapıyor onu.
Değer verdiği için.
Vallahi mala değer vermeyeceğim.
Ne, çünkü e, para kazanmanın yolları biliyorsunuz yavrum, yani ağır şartlarda.
Ya zor. Bak ben evlendim evleneseli üstüme başıma bir tane bir şey almışlığım yok.
Zor yani. O yüzden
Zaten ben de evlenene kadar alıyorum. Evlendikten sonra alamazsın ki.
Ama yırtılınca ne yapacaksın?
vallahi
Aman canım sağ olsun diyeceksin.
ben e, ben giyime pek önem vermem.
Geçeceksin kılık kıyafeti ne kadar gelip geçici.
Ben şimdi e, hanım olsun, çocuklarım olsun. Şimdi bir düğün ortamına falan giderken derler ki takım elbisen giyin, şöyle giyin, böyle giyin. Ya diyorum, adamı diyorum takım elbise mi adam yapıyor diyorum ben de.
Bir de beyaz gömlek.
Yeter ki diyorum bizim içimiz iyi olsun diyorum.
Ama öyle, o öyle değil. Nasrettin Hoca misali. Ye kürküm ye devri olmuş şimdi.
Vallahi dış dış görünüşe göre dış görünüşe göre hiçbir zaman yanılmayacaksın.
Aynen öyle olmuş vallahi. Yargılıyorlar. İşte şimdi öyle işte kıyafetin düzgünse, konuşman düzgünse, işte biraz laf ağzın laf yapıyorsa iyi olur.
Ya sen e, benim e,
Ama işte her her yere samimi olacaksın.
Vallahi bu samimi insanı daha çok seviyorlar.
vallahi ben e, abartmıyorum. Ben e, arada sırada
Apa apartmıyor musun baba?
Abartma.
pepeliyle konuşuyorum. E, çünkü neden? Ön dişimde bir sıkıntı var. Yani bir sazın teli kırık olup da nasıl akortu saz şaşırarak çalıyor. Ben de o şekilde şaşırıyorum yani. Şey yaparak şaşırık konuşuyorum yani bir saat. Yani iki lafı bir araya da getiremiyorum gerçekten.
<laughs> Aklıma bir şey geldi de.
Ama ben e, ben böyleyim. Ben e, şimdi değişemem yani. Şimdi işin gerçeğini konuşayım. Ben bu şekilde yetişmişim. Bu şekilde gelmişim bu yaşıma kadar. Ya ben bu yaştan sonra bal dudak olsam ne olacak, olmasam ne olacak? Çünkü e, ben şeyimi, kültürümü farklı yerlere taşıyamıyorum. Daha modern konuşamıyorum.
Modern değil o.
Modern, modern,
Modern.
Seni
Yani
modern, modern.
ben olduğun gibi kabul ediyorum. Sen de ben olduğum gibi.
yavrum ben ben işte o şekilde oluyorum. Ben dilim dolaşmıyor. Mesela Se- Semoş ha, halam bile beni nasıl oynattı videolarda.
Tamam kapatın bu konuyu.
İzledin misin bu videoları?
Yo.
Ya o videoları bir izleseniz de siz beni Semoş halanızı bir oynattığını bir görseniz beni.
Şey, şey diyor, videoyu durdurdum diyor. Şimdi de ki diyor, video açacağım diyor. İşte git diyor, Se Semoş'a sormaya gideceğim şimdi diyor. Sen mi yaptın bunları?
He he, ben öyle bir işletti bir göreceğim.
Falan diyor diyor. Sa a-
O hangi ne zaman attı onu?
Oho kızım siz ya yavrum siz benim videolarımı izlemiyor musunuz ya?
o ahır ahırda şey kümese küme kümese şey yapıyordu.
Ya ben kendimde miyim üç aydır ya? Babacım ben ne izlediğimi hiçbir şey izlemiyordum ben.
Ah yavrum ah sen benim bundan önceki videolarımı bir
Ben üç aydır hiçbir şey. Hiç hiç hiç.
Kümes yaptı ya babam.
izlesen
Ha.
Tavuk kümesi. O, o onu yapmadan önce yapım aşamasında.
Tamam ona bakarım.
Ahırdan tahta söküyordu.
beni ne oynattı biliyor musun?
İzlerim. Bu kupaları benim ha giderken götüreceğim.
Şimdi diyor ki
Senin mi?
Ha.
abi diye baba abi durdurdum diyor. Tamam gülüm diyor.
Şimdi sen de ki diye işte e, bu burayı Semoş mu yaptı acaba diye sormaya gitsene, gideceğim desene diyor şimdi. O ne derse ben onun, onun, onun dediğini diyor.
Hı.
Tamam mı? Mesela desin ki şu kahve desin değil mi?
Hı.
Ben kahve diyorum. Bu buna şeker diyor değil mi?
Hı.
Ben buna şeker diyorum mesela.
Pudra demiyor yani.
Oysa videoyu hiç durdurmazmış.
Ha, öyle devam edeyim.
Ve bu şekilde devam ediyormuş. Ben bu şekilde öyle oynattı. Bazıları da dedi ki saf yatağına yatıyor bu dayı diyorlar. Ama inanın ki e, ben hiç vallahi hiç anlayamadım da.
Baba safın yatağı var mı?
Ben yani Semoş, vallahi Semoş'un hiç sağı solu belli olmuyor. Ben kanmayan bir insan yalan konuşur. Her türlü allem yapar, kallem yapar, bir yoluna sokar, seni kalleme düşürüyor.
Çikolatayla da güzel gitti mesela.
Yani şey amaçla demiyorum yani arkadaşlar.
Ay çikolata da yemiyorum.
Yani rol olaraktan böyle videoda insanı kandırıyor yani.
Kahvelerimizi içtiysek Ayşe hadi gidelim de geç oluyor.
Ayşegül, oğlum zaten Ayşegül kahve içmiyordu.
Ha yok ben ben içtim.
Sen he, benim benim bitmedi ki daha.
Şimdi sizin de içmeniz. Ha, neyse
Benim kahvem bitmeden sen gidecek misin şimdi?
neyse şey yapalım yavaştan yol alalım ki.
Haydi kızım, niye baktın?
Aa, bu bitmiş mi diye baktım da bunlar benim zaten, götüreceğim giderken.
<laughs> Allah Allah.
Götür kızım götür. Götür yavrum götür. Sana kurban olsunlar.
Yak be, size kurban olsun. Ne yapacağım onları götürüp?
<laughs> Tamam neyse biz de ha- helalleşelim.
Yengemle yapmadan sabah işe gidiyor abim.
Neyse onu, bana unutturmasın da buraya geldiğimde aldırırsın bana.
Ha şeyi de söyleyeyim Ayşe.
Yok be baba. Heh.
O kaldirik sarımsaksız. Onu abim barbunya ile seviyor diye veyahut da pırasayla falan yengem şey yapar.
Yengem ne anlar ondan?
Konuş oraya
Yapamaz ki.
Onu sen yap zaman.
onu söyledim bana söylersin de şeyini açar.
Barbunyası varsa yaparım. Yoksa yapamam.
Su şişesi, su şişesinde şey kesip de onu bir beş kiloluk bir
Şu şişesinde su, şu, şu mu
Ne, ne şişesinde?
su
Bir dakika.
dedi?
su su su
Su şişesi.
Yok, az önce başka bir şey değil.
Konuşamadı. Su şişesinde demedi.
Hayır onun kabı ne anne?
Su
Suyun kabı ne?
şişe.
şişesinde demedi.
Ya ben bak babam şey, konuşamadığı şeyler var benim de.
<laughs>
Bir de
Apartmıyorum. Babam da apartmıyorum diyor.
Bana bir de lok, lokor mu diyor?
Moderine. Modernize mi dedi?
Lokor pancar, pancar gibi lahanalar var. Şöyle küçük küçük.
Ne? Mor lahana.
yok.
Yok.
Brüksel.
Brüks.
Ha, Brüksel mahar lahana.
Brüksel'de bakayım bir de.
Bana e, bir dedi, nerede dedi? Ağır, ağrı mı dedi?
Brezilya'nın mı dedi?
O, bir, ha, onu dedirtti. Onu zorla dedirtti bana. Ondan sonra bir de Muş mu dedi, Ağrı mı dedi? Öyle bir şey, bir yerin şey lahanası dedi.
Bu Ayşmet acele ediyor.
Yok
Diyor ya abim öyle yaparlar.
yok tam
He baba ne lahanası ne olmuş ona, sana onları mı dedirtmeye çalışıyor?
Bağımları düz düzel. Dilim dola yok, dilim de dolaşmıyor.
Diyebildin mi bari?
Gülüm diyorum, diyemiyorum diyorum. O da videoyu durdurmuyormuş. Onu bile hep bana tekrarlattı.
Baba egzersiz desene.
Hı?
Egzersiz.
Egzersiz. Ya diyemiyorum işte.
Ya sadece ben değilim. Beni şey
Hii,
Diyemiyorum yavrum
yapıyorsunuz
gel buraya
ya.
ama eleştiriyorsunuz.
gel gel gel. Onyo.
Diyemiyorum yavrum işte. Dilim dolaşmıyor da.
Bir e, şey Perihan ablam var bizim amcasının kızı. Ba Nisan dedirttiriyordu. Şey dedirttiriyordu. Söyleyemiyorum diye. Bir de Kur'an kursuna giderken bizim hocamız da Bismillah diyordu benim adımı. S'leri söyleyemiyorum diye. İşte benim de S ile Ş'yi birbirine şey yapıyorum işte.
Hmm.
Herkesin bir takıntısı var.
herkesin bir kusuru var anne ya.
Yani kusursuz dört dörtlük kimse yok ki.
Kesinlikle.
Hadi gidelim.
Ah yavrum, bizi bırakıyor musun?
Yok ya saat on olmuş, yatacaklar onlar da.
Aa, olmuş mu? Neyse.
Beni bekliyorlar.
Ee, buradan sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Parmakçı Cello'ya parmaklar az geliyor.
Yo yo bu iyi iyi baba ya sen de haklarını yeme şimdi.
İyi mi geliyor? Yok, haklarını yemem. Şimdi e, hepsinden, hepsinden de Allah razı olsun.
Hepsinden Allah razı olsun. Seven sevmeyen hepinizden millet.
Yani ellerinden geldikleri kadar
Hepinizin
Destek veriyorlar ya.
verecekleri destekleri veriyorlar zaten. Onlar, onlar gerekeni biliyor.
her şey gönlünüzce olsun.
Niye, yani herkes yerine göre ne yapacağını daha iyi biliyor. Onlar bizden daha iyi biliyor.
İnsan bir der ki saat on oldu ne zaman geliyorsun? Bunlar da benim gelmemi istemiyor mu ne?
Ya olur mu kızım öyle şey?
Ya olur mu öyle?
Neyse.
Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Allah'a emanet olun.